Nach vierhundert Metern rechts abbiegen.
Semin on üç sent. Bunlar on dokuz. üç euro kırk dokuz sent. dört euro on dokuz.
Yok.
Belki
Burayla aynı sanki. Bana şöyle geçiyor.
tost ekmeği fiyatları.
He?
Evet arkadaşlar, avokado. Slovakya'da bir euro seksen dokuz sent tanesi. Büyüklüğüne bakalım. Bu büyüklükte.
Ya bizim orayla aynı hiç fark yok ki.
Hiç fark yok. Süt fiyatları. Yani en pahalısı şu. Değişik çeşit pestolu peynirler. Lavantalı peynir falan var. Çok hoş görünüyor. Bilmiyorum, tatlarını bilmiyorum ama alacağım. Evet. Buralar gerçekten de normal değil. Yani Avusturya ile aynı. Aldıkları maaşa göre bence bayağı fazla. Bakar mısınız? Her şey birbirine eşdeğer ama aldıkları maaşa göre burası yarı yarıya olması gerekirken her şey inanılmaz pahalı, inanılmaz fazla. Bu arada aradık ama makine tuzunu bulamadık. Ne alacağız? Red Bull. Emin olamadım ama bana da bir zerosunu alsana. Şekersiz. Şekersiz. Light. O ne Türka. İçemezsin diyor. Görüyorsunuz. O değil de yaşlı görünüyorum. Işıktan mı neden bilmiyorum.
Evet, çıkıyoruz. Burada unutmadan size yılbaşı paketlerini göstereceğim. Slovakya'nın yılbaşı paketleri. Burada demek ki bu şekilde yapıyorlar yılbaşı paketlerini. Ama güzelmiş bence, şirin. Hoş duruyor. Bizim genç kız. Şekersiz. Burası da güzelmiş aslında alışveriş merkezi olarak. Bilmiyorum, ben sevdim. Çok şık bir dekoru var, değil mi? Yılbaşı. Şuranın güzel, şuranın güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlış değil mi ya? Çok hoş. Çok güzel görünüyor.